Evet, herkese merhaba. Bugün iftarda ben pizza yapmak istiyorum. Ama o bildiğimiz klasik böyle hamur pizzalarından değil, lavaştan bir pizza yapmak istiyorum. Hem kalorisi daha düşük oluyor. Yani hamur yemektense ince bir yufka yemeyi tercih ediyorum ben. Bunun için lavaş ununun geleneksel lavaşını kullanıyorum. Tavaya ölçüsü daha sığıyor benim tavama. Ama bunların daha genişleri var. İsterseniz ondan da kullanabilirsiniz. Şöyle salam, sosis, işte kavurma, ıvır zıvır o tarz böyle malzemeleri küçük küçük kırptım. Sonra biber salçasıyla domates salçasını karıştırdım ve çeşitli baharatlar ilave ettim. Bir de tabii üzeri için kaşar peynirimiz var. Şimdi başlayalım yapmaya. Evet, lavaşımızı alıyoruz. Önce tabanına domates salçası ve biber salçası ve çeşitli baharatların hafif zeytinyağının karışım haline getirdiğimiz salçayı bıçakla sürüyoruz. Önce zeminini hazırlıyoruz. Tabii sizin keyfinize kalmış. Yok diyeceğim. Tabii salamın kokusunu aldı. <laughs> Evet. Malzemeleri, iç malzemeleri zevkinize göre az ya da çok. Buna mantar da ilave edebilirsiniz. Sivri biber, zeytin de ilave edebilirsiniz. Evet. İç malzemeleri de koyduktan sonra üzerine kaşar dilimlerini. Ben bol kaşarlı seviyorum. Bu şekilde dizdikten sonra biraz sonra şimdi biraz önce hazırladığımız pizzaları böyle tencerenin içine aldık. Kapağını da kapatıyoruz. Altını da kısıyoruz ki kendi sıcağıyla birlikte pişsin. Üzerindeki kaşarlar erisin. Hiç yağ koymuyorum. Kendi sıcağıyla pişecek. Evet, gördüğünüz gibi buhar oldu. Çünkü o buharın sıcağıyla kaşarlar eriyecek. Altı üstü pişecek. Ben yine evet dedim her zamanki gibi. Pizzamız hazır gördüğünüz gibi. Siz isterseniz mantar da koyabilirsiniz, biber de koyabilirsiniz. Herkese hayırlı iftarlar diliyorum. Bizim lavaş pizzalarımız hazır. Biz şimdi iftarımızı yapmaya gidiyoruz. İyi akşamlar diliyorum.